Let's go. Başladı oyun.
Arkadaşlar izninizle ben artık olmak istiyorum.
Poyraz abi.
Hayır, olamaz.
Verin koronada bir yönetsin.
Poyraz abi.
Poyraz abi.
Efendim.
Poyraz abi.
Poyraz abi.
Poyraz abi.
Poyraz abi veriyorum. Poyraz abi bana ver, bir kendine ver.
Ağzınıza tüküreyim.
<laughs>
Güzel olmuş bir de.
Vakit geçirelim.
Uyu uyu gece kuşu.
Oo.
Oo.
Günaydın gençler.
Günaydın, günaydın.
Günaydın, günaydın, günaydın efendim, günaydın.
Günaydın.
Ne yaptınız ya?
Zeus
Katiller normal görevini mi yaptı acaba?
Çay yok mu? Çay var, çay iç.
Evet, Wicked Boy.
Ama su olarak çay.
Evet abi.
Ne selektör yapıp duruyor?
Yok, Zeus yapıyor.
Ha, yok, Batuhan.
Zeus.
Biz selektör açıyoruz.
Abi
Söyle.
Gece mışıl mışıl yatağımda uyuyordum.
Evet.
Ya bana yine kim verdi?
Bu bir info değil.
Hangi düşman verdi ya?
Dur dinle abla bir ya.
Hangi düşman?
Abi dinle
Beni bir dinle.
Bir dakika dur.
Tamam.
Yatağımda mışıl mışıl uyurken bir tane doktor var ki bir tane doktoru yara bandı getirdi bana.
Altını mı ıslattın? Hı hı.
Adamın dibi o.
Hiçbir şey yapmadan mı getirdi?
Yemin et.
Hiçbir şey yapmadı. Herhalde.
Yok.
Oğlum öldün de mi geldi doktor? Onu soruyor.
Ha, onu soruyor.
Yo, yayında olduğum için beni korudu ya, o yüzden. Teşekkür ederim.
Sayın muhtarım.
Efendim canım.
Arkadaşa bir şey söylemek istiyorum. Emin misin doktorun geldiğine?
He.
Sen evden çıktın mı?
%100 emin misin?
Zeus?
Evet. Evden çıktım.
Nereye gittin?
Nereye gittin?
Tuzakçıyım, Poyraz abiye tuzak kurdum bir gitmesin. Çok net info.
O zaman tamam.
Benim bir infom var. Tayfun abi.
Peki o tuzağa yakalanan oldu mu?
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada infosu yanlış. İnfosu yanlış bu arada.
Aynen.
Ben Poyraz abi gözetlemeye gittim. Öyle hiç kimse gelmedi bu arada.
Tuzakçıyım oğlum, beni göremezsin.
Tuzakçıyı görebilmesi lazım. Bir dakika, bir şey daha diyeceğim.
Göremez abi.
Tuzakçıyı nasıl göremem oğlum? Görüyorum.
Bir dakika, bir dakika. Onun haricinde bana bir şey geldi. Bir yardımcı geldi. Adem'den hariç biri geldi.
Bilmiyorum.
Ve o tuzağa yakalanmadı.
Bilmiyorum abi ben
Bir şüphelendirdi beni.
Sıkıntı yok abi.
Deli olabilirsin Zeus.
Sıkıntı
İki kişi geldiyse biri şey yapıyor.
Ya söylediğin gibi <laughs> tuzak
Tuzağa yakalanıyor, diğeri yakalanmıyor.
Yo abi, tuzağa ben kimsenin yakalandığını görmedim. Bana da bir tane doktor geldi ama ben kesilmedim.
Poyraz abi.
O zaman sen ruh
Zeus delisin deli.
Efendim canım.
tekisin.
Ya ben konuşacağım artık.
Konuş Samet.
Heh, oh be. Tayfun abi. Dün neredeydin?
Alo.
Dün neredeydin?
Dün evimde çayımı kahvemi içtim. Bir dışarıya kafamı çıkarayım dedim.
Dışarı çıkmaya çalıştın mı? Tayfun abi.
Dışarıya çıkmaya çalıştığım gibi elinde copla bekliyordu birisi.
İstesem de
He.
Korktum. İrkildim.
Bayanlar var, bir şey diyecek.
Poyraz Abi.
Lan bayan.
Bayan ne ayı?
Efendim canım.
Tamam.
Bayan oğlum.
mı?
Kadın mı diyeyim? Bayan.
Kadın,
Çabuk 30 saniyemiz var.
Abi.
Kadın.
Evet.
Çok güzel bir operasyon yapacaklar, haberin olsun.
Farkındayım.
Bir operasyon var bu.
Beni koruyun.
<laughs> Deyip gelecekler.
Poyraz'ın sesini kesecekler biraz.
Adem.
Haince.
Sende bir şey var mı? Bir selektör yaptın
Bir şey yok abi, dediğim gibi ben senin eve geldim de ben hiç kimseyi göremedim.
Space Bus.
Sen bir kişi geldi diyorsun da.
Yatın uyuyun.
Çok önemli bir info vereceğim.
İyi geceler halk.
Fişe çevirebiliyorsunuz.
Söz.
Sus lan.
Yok lan, oyunu fişe çevirin oğlum.
Sus sus.
Oğlum ne oluyor lan? <laughs> İkidir kimse ölmüyor. Katiller mi beceriksiz? Ben mi deliyim anasını satayım?
Yok abi, ben çok profesyonelim ondan.
Yok, yok.
Betül, önce sen selektörü yaptın. Konuş bakayım.
Ya önce Tayfun konuşsun, sonra ben konuşacağım.
Tamam. Konuş Tayfun.
Bu konuşma isteğim.
Evet.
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 Hoşça
Oğlum konuşmayacaksanız basıp durmayın şuna.
Selektör.
Aga ben evdeydim, ben çıkmadım dışarıya.
Konuşacak olanlar var.
Ben çıkmadım dışarıya.
Tamam. İso.
Abi bir doktor benim hayatımı
Sağdan.
Çayımı kahvemi içtim.
kurtardı.
Tamam. Çok güzel. Samet.
Abi ben şimdi kendimi mecbur claimleyeceğim çünkü büyük ihtimalle öleceğim.
Polis sendin değil mi?
Oğlum zaten claimledin sen bir önceki ya. Polis olduğunu belli ettin zaten.
Tamam.
Bana geldi.
Evet.
Tayfun abiyi tuttum ilk el. Kill çıkmadı.
Samet hangisi bu arada?
Kahverengi.
Nick
Recep İvedik'e benziyorum bu.
Tamam.
Evet.
İkinci elde Zeus tuttum, yine kill çıkmadı.
Ama bir tane kill çıkmış. Bir kişi şişlenmiş, geri uyanmış.
Nerede?
Nasıl?
İsmo.
Ha, ismi.
Bir dakika, ilk el kimi
Evet.
Geri mi
tuttum dedin?
Tayfun'u.
İkinci el kimi tuttun dedi.
Zeus'u.
Zeus'u.
Beni tuttu.
Bu arada bir info verebilirim. Deli olma ihtimalimin yanı sıra <laughs> ben Zeus'la Tayfun'a gittim.
Evet.
Bana kimse gelmedi.
Bir dakika dur.
Yetenek ya da ben deliyim bilmiyorum.
Bir Samet dışında kimse gelmedi bana. Bir tane polis
Oğlum, La, bir dinle la.
Bir dakika, evet.
Benimkisi dedektif görünüyor. Zeus'a gittiğimde kapan kuruyor, yeşil kapan kuruyor ya da şey benim gibi kırmızı dedektif görünüyor. Ama kapan kurdum dedi.
Senin gibi mi? Senin gibi mi? Bir dakika dur dur.
Hayır, benimkisi gibi şey var dedim.
Lan Bir dinleyin lan.
Dedektif. Oğlum, dakika lan.
Yani dedektif sembolü var ama kırmızı onunkisi.
Heh.
Ya da yeşil kapan kuruyor göründü.
Ben tuzakçıyım demiştim zaten.
İlk el kapan kurdum dedi. Ondan sonra Tayfun'a gittim. Tayfun'da da yeşil gözcü ya da kırmızı temizlikçi çıkıyor.
Aha.
Tayfun kesin temizlikçi, o bariz. Tamam. Wicked Boy.
Yani sonraki el öldüm.
Infoya bak, Allah'ım yarabbim, evden çıkmadım diyorum ya.
Birine daha gidebilirim ama beni keserler bu arada.
Ama bir saniye, burada biri konuşurken lafa atlıyorsunuz Tayfun Bey.
Bir dakika.
Adam ikinci el beni tut. Bak, adam ikinci el beni tutmadığı halde ben
Tayfun sessiz.
Tayfun, Burası bir
kill almıyorum. Mantıken.
Tamam.
meclis. Sus.
Tamam.
İsmoş işlendi yalnız.
Oğlum burası Türkiye Meclisi, istediğim kadar konuşurum.
Geri canlandı.
İsmail.
Evet. Heh.
Seni bu el şişlediler. Bu el mi şişlediler?
Evet.
Ha.
Peki sen rolünü kullandın mı?
Evet.
Bugün.
Kullandım. İlk el o kim olduğunu biliyor.
İkinci el kullandın mı?
Kullandım.
Gittiğin kişi söyleyebilir misin?
Poyraz abi.
Tamam. Tamamdır. Ben bir şey öğrenmek istedim, yeterli oldu. Tamam.
Az daha Poyraz'a oy veriyordum.
Beni koruyun ve bakmamı istediğiniz kişi söyleyin.
Korktum.
Lahmacun.
Bir dakika.
Poyraz abi, izninizle bir şey de diyebilir miyim?
Söyle. Çabuk ol.
Melo.
Hello.
Sen neredeydin dün? Bugün.
Gittim Poyraz abinin evini izlemeye.
Tamam. Tamam. Atlayabiliriz.
İlk elin aynı taktiğini yapın.
Oha!
Bir tane hakkım var ya abi.
Tamam abi.
Aga.
Buldum.
Şimdi.
Dün Tayfun abiyi tuttum.
Tamam. Ölüp dirilen var mı? Yok.
Zeus'a bak.
Çok güzel. Zeus söyle.
Abi.
Memo DC özeline baksana, bir link atacağım sana.
Ben biliyorsunuz ki claimlendiği üzere yeşil tuzakçı çıkmıştım.
Evet.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Evet.
Ben gittim baktım Korhan her elde böyle bir tecrübeli tecrübeli üstten üstten konuşuyor. Dedim ben bunda bir şey var yani bu iyi biri. Ben de gittim Korhan'ı dedim şişleyecekler bu kadar iyi konuştuğuna göre tuzak kurdum. Bir tane vatandaşımız da yakalandı ona. Kim olduğunu bilemiyorum. Tabi gri gözüküyor.
Evet.
Bir tane vatandaşımız da geldi.
Doğru.
Sağ olsun galiba veteriner mi doktor mu her neyse. Geldi bana durduk yere pansuman yaptı. Bir iki parol verdi. Hiçbir işe yaramadı. O kadar.
Tamam. Bir dakika. Korhan söyle. Hızlı konuş ama.
Theodor.
He.
Bırak claim'in var mı? Onlar sonra.
Abi Sedor'a bir şey soracağım ona göre bir şey söylesin.
Onu sor.
Vardır işte abi o yüzden soruyor onaylamak için.
Sor hadi. Tamam sor.
Hızlı hızlı sor
Hadi sor.
Sedor, dün gece nereye gittin?
hadi.
Veya rolünü söylemek ister misin?
Poyraz abi. Yok hayır ama Poyraz abi gitti.
Neden rolünü söylemedin? Öğrenebilir miyim?
Gerek yok.
Gerek yok. Aynen gerek yok.
Tamam.
Tamam.
Betül abla.
Başka bir şey var mı?
Ben
Info verme.
Bora?
Mehmet'e bir soru soracağım da ben Mehmet'e gittim sadece <laughs> söylemek ister misin? <laughs> Ben söyleyeyim mi?
<laughs> Hadi canım. <laughs>
Ben evden dışarı çıkmadım.
Hayda.
Oyun bug'a girdi, evden dışarı çıkamadım.
Emin misin?
Bu kadar.
<laughs>
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ondan
Evet, eminim.
Mehmet abinin bu elini çok biliyorum ben.
önceki ellerde gittim mi birilerine?
Wicked Boy'a gittim.
Bir de Bir dakika Mehmet, rolünü söyler misin kardeşim?
Bana mı geldi?
Sana mı? Bir dakika.
Rolün ne?
Wicked Boy'a gittim.
Tamam, rolün ne?
Hala yaşıyor.
Tamam, rolün ne?
Sonra Zeus'a gitti. Bakın o da hala yaşıyor.
<laughs> Mehmet'i <laughs> asabilir miyim?
Tamam, rolün.
Adam Ramiz'le raconu kesiyor.
Şu an ben de yeşil dedektif.
Bir dakika söyleme söyleme söyle söyleme ya.
Ha, ama söyledim.
Söyle söyle. Söyle söyle. Hepsini.
Yeşil dedektif ya da şey kırmızı kova gibi bir şey var.
Ben dedektif değilim bu arada, gözcüyüm.
Ha, suçlayıcı.
Temizlikçi.
Ben gözcüyüm bu arada.
Suçlayıcı mı o? Suçlayıcı.
Dedektif değilim.
Bilmiyorum. Benimki gibi yeşil şey var işte.
Yani Betül abla bir
Ondan ya da kova var kırmızı.
Bir dakika
dakika dur şöyle.
Ya ben deliyim bu arada ya da o şekilde ama
dedektif. Bir dakika. Göz mü?
Yok abi o kotayı ben doldurdum bence.
Zeus da çıktı.
Dediğin şey göz mü, mercek mi?
Mercek. Mercek göz değil.
Mehmet dedektifsin o zaman.
Tamam ben de gözcü olduğumu söylüyorum.
Bir de o harbi sokarım bir tarafına bak delirtme beni ya.
Tamam söyle.
Heh. Tayfun abi.
Hızlı söyle.
Çabuk.
Bir saniye var.
Mehmet'e kapan kurun.
Tayfun abi.
He.
Hatta direkt genel olarak söyleyeyim. Tayfun abi tuttum yine kill çıkmadı.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
İlk gibi.
Hızlı söylüyorum bak.
Oğlum 3 eldir beni
Çabuk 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 çabuk.
Tam dur sus.
tutuyorsun. Bak 3 eldir beni tutuyorsun.
Lan sus.
Oyun oynayamadım.
Bir dakika dur.
Lan sus bir.
Çabuk.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Söyle.
Betül abla beni claimledi. Yeşil tuzakçı olduğum ortaya çıktı. Doğru mu? Betül abla o zaman kesin dedektif.
Tamam.
Bir dakika.
Mehmet abiye de diyor ki dur. Mehmet abi de dediği rollerden büyük ihtimal biri çıkacak. Mehmet abi yeşil rol değilim diyor. O yüzden Mehmet abi yalan söylüyor. Mehmet abi yazın.
Zeus
Yeşil rol değilim demedim.
Tayfun bir dakika dur bir dakika oğlum.
Bıdı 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 etti, kesti bıraktı gitti anasını satayım adam.
İkinci el. İkinci el taktiği.
Konuşacağım.
Biri ıhladı.
<laughs>
Oğlum bak şu space'e ta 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 basmayın.
Ya kim yapıyor? Atıyorum onu DC'den ya.
Bir dakika dur kimse
Harbi basmayın çat tat tat diye.
Vallahi atacağım he.
Şimdi sırasıyla gidiyorum. Melo.
Hı.
Ne yapıyordun?
Mehmet abinin evini izliyordum.
Ne yaptın?
Mehmet abinin evini
Mehmet abinin evini izliyordum.
Benim evi izlemiş.
İzliyordum.
Gelen oldu mu?
Oldu.
Kim geldi?
Kim geldi?
Adem.
Adem.
Tamam.
Oo.
Adem gelmiş.
Diğeri de öldü.
Ademciğim niye sessiz sen?
Adem'le Samet gelmiş.
Adem Wicked Boy değil mi?
Ha diğeri de öldü. Tamam. Bir dakika. İsmo hızlıca
Hayır abi.
Yok aklı.
hızlıca. İsmo.
Bir saniye.
Geç, sana gerek yok.
Bana demiyorum abi.
Susun bir.
Bir saniye başlatma dur.
İsmo'ya gerek yok. İsmo'yu claimledim. Adem.
Abi bana doktor geldi. Ben artık rolümü söylüyorum. Ben hortlan Mehmet abiye mum koydum.
<laughs>
Mum koydum, mum koydum.
Mavi claimleyecek başka biri var mı? Yok.
Ben birine bir şey soracağım yine.
Umarım bir dakika sıra gelmedi. Bombacı değilsin.
Kusura bakmayın.
Sedor seni geçiyorum. Batuhan söyle.
Abicim şimdi şöyle, ben geçen yarım kalmıştı sözüm. Betül abla benim yeşil tuzakçı olduğumu claimledi. Mehmet abi de diyor ki ne demiştin?
Geldim.
Ya dedektif demişti yeşilde ya da dedi temizlikçi mi demiştin?
Suçlayıcı, kırmızı suçlayıcı gözlü.
Suçlayıcı. Ya suçlayıcı ya da Mehmet abi de bunun üstüne ben gözcüyüm dedi.
Evet.
Bu kadın beni biliyor.
Evet, gözcüyüm.
Bu kadın beni biliyor. Benim yeşil tuzakçı olduğumu bilebiliyor. Bu kadın deli olmadığına göre Mehmet abininkini de bilmesi gerekiyor.
Evet.
Eğer Mehmet abi yalan bir claim atıyorsa demek ki Mehmet abi yalan söylüyor.
Wicked Boy'a da soracağım. O bir anlatsın da.
O kesin. Mehmet abi kesin.
Tamam. Koran söyle.
Betül ablamın sorusunu merak ettim. Evet Betül abla dinliyorum.
Yok, yeteneğin, görevin neyse işte yaptığın görevinle alakalı.
Bir dakika dur. Senin
Çünkü sana gittim bir önceki elde o yüzden.
Evet abla.
Ha, tamam. Şeyini söyle, rolünü söyle Koran.
Gözler kalbin aynasıdır abla.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Gözler kalbin aynasıdır diyor.
Aa, kırmızı gözler mi?
Edebiyat yapma oğlum.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Yeşil
O zaman o zaman uçurun gitti.
Hem ben de şu anda yeşil izci ve kırmızı gözcü görünüyorsun.
Ben yeşil gözlüyüm abla. Bunu her türlü kanıtlayabilirim. Sen delisin o zaman. Beni istiyorsanız asabilirsiniz.
Niye deli?
Deli o. Sadece Zeus'ta tutup bak. Tayfun'a gittim.
Ben Koran'ı safe'leyebilirim bu arada.
Tayfun'da kırmızı çıktı, gözcü çıktı.
Bak benim şu saçma.
Tutuluyormuş. Mehmet de tutuluyormuş.
Beni kırmızı gözlü görmen saçma. Çünkü ben yeşil gözlüyüm.
Ya deliyim ya da dedikleri gibi o şekilde.
Sürekli
Yavrum ben söyledim zaten.
Polis.
Wicked Boy'a gittim. Zeus'a gittim. Bir el bug'a girdi çıkmadı. Diğer el Samet tuttu. Samet'i de öldürmüşler zaten. Bu kadar.
O zaman bana inanmayın.
Mehmet abi ağır dur.
Zeus da katil olabilir. Ben deliysem Zeus da katil olabilir.
Yok. Yok abla.
Tayfun.
Doğru bildin abla.
Tayfun.
Ne?
Sen ne yaptın?
Ben evden dışarı çıkmadım.
Tayfun. Nasıl çıkmıyorsun oğlum ya?
Çıkmadım.
Mehmet abi deli rol yapıyor.
Yattım akşama kadar.
Mehmet abiye verin.
Tayfun gözcü görünüyor.
Mehmet abiye verin. Süre bitti.
Ya
Yeşil gözcü ya da kırmızı temizlikçi görünüyor bende.
Mehmet abi kesin artık.
Hayır, rolün ne Tayfun?
Çıkmayacağım da.
Versenize şuna.
9 elde çıkmayacağım.
Tayfun rolün ne?
Abi süre bitti.
Rolün ne?
Gözcüyüm.
İsmail.
Ya gözcüsün.
Poyraz abi.
O zaman ben deli değilim.
Atla vermeyin.
Mehmet'i asın.
Mehmet abiye verin.
Mehmet'i asın o zaman.
Niye biliyor musun? Bak 4 el boyunca polis var.
Mehmet'le Koran.
Polis full bana geliyor. Gözcülüğümü yapamadım.
Of.
Hala yapamadım.
Mehmet'le Koran kapatın.
Yani Zeus da tuttu, Tayfun da tuttu. Neyse.
Günaydın.
Tartışma başladı. Poyraz'ı bekliyoruz, durun.
Rıza abim
Poyraz. Poyraz Discord'a gel.
Ben biriyle ortaklaşa infola gideceğim şimdi.
Zeus abi. Zeus abi.
Bu arada ben önce konuşabilir miyim?
Bir dakika abicim.
Ben sana geldim, haberin olsun.
Yanlışlıkla şeyden çıkmışım.
Geldi.
Arkadaşlar Mehmet'le Koran zaten belli bir şey.
Abi.
Ben mi?
Mehmet abiye verelim. Sonrasına bakarız. Mehmet abi kesin zaten.
Bir dakika, Söyle.
Gerçekten çıkacak mı çıkmayacak mı diye Mehmet'i bir asabilir
Şimdi ben tek bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben tek bir şey söyleyeceğim.
Çıkacak mı? Çıkacak. Asıl diyor.
Zeus.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Oğlum önce birini, önce birini.
Çok merak ettim. Deli miyim Bak Tayfun
Heh.
Tamam.
konuşmadığı için.
Zeus tuzağını Mehmet Poyraz abiye kurdun, doğru mudur?
Efendim. Doğru.
Konuşmadığı için değil.
Ben zaten abi bu
9 eldir kim var? Polis var.
Mehmet abi.
Tamam.
Aramızda bir tane polis var. Full bana geliyor.
Dur oğlum Tayfun bir söz
Dışarı çıkamadım.
Bir dakika.
kesme la.
İsmail'in safe olduğunu zaten biliyoruz.
Sikerim bak belanı, delirtme beni.
Poyraz abi sürekli geldi. Mehmet abi öldürmeye geldi. Onun tuzağına takıldı. Benim tek söyleyeceğim budur.
Tuzağa takılmadım.
Korhan'ın infoları doğru.
Korhan'a vermeyin bir dakika ya.
Yok, Korhan'a vermeyin.
Mehmet'i bir asalım.
Korhan'ın infosu doğru abi. Korhan izci.
Oğlum ben kendimi savunmayacaksam asın kardeşim beni o zaman bitsin ya.
Savunabilirsin. Savunabilirsin tabii sen.
Abi bir şey anlatıyorum. Mehmet abi asın diye böyle bir şey yok.
Bir dakika, Mavili Wicked Boy ben izciyim mi dedi?
Ben
İzci abi, ben claimliyorum abla.
Tamam. Zeus kapan kuruyor.
Oğlum, sen
Wicked Boy izci.
İyi de Koran gözcüyüm dedi.
Tayfun ben gözcüyüm dedi. Tayfun Mehmet'e asın.
İzci. Koran gözcüyüm dedi.
Gözcüyüm dedi. Nereden izci oluyor?
He.
Ben gözcüyüm.
Tamam Zeus izci dedi.
Oğlum izci olduğunu claimliyor.
Ha.
Ben gözcüyüm ve sürekli gittiğim kişi belli. Poyraz abi.
Tamam. Ben de diyorum ki akşam ben Poyraz'a gittim doğrudur.
Oğlum, İzci ya da gözcü.
Lakin tuzağa muzağa takılmadım.
Dün Mehmet,
Olay bu.
Evet.
Milo, Zeus geldi.
Beni şişledi, beni şişledi sağ olsun. Ama doktor geldi uyandırdı beni.
İşlemedim.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
O zaman ben şimdi tek bir şey söylüyorum.
Dur dur dur. Ben
İşi ortaya çıkarıyorum.
dakika.
dün Poyraz abiye gitmedim.
Nasıl bugün Poyraz abiye gitmedin?
Wicked Boy'la Mehmet ya yalan söylüyor
Gitmedim.
Hayır hayır, bir dakika bir dakika.
Bana
ya da bir
Sedor,
Ama bir
sıkıntı var.
Sedor.
susmayı öğrenin şu oyunda ya. Ben bu elden sonra çıkacağım bu arada, haberiniz olsun.
İsmail değil, Sedor. Sedor Sedor giden Sedor.
Oynanmaz.
Bir dakika, İsmail değil.
Bir şey soracağım.
Tayfun söz kesiyor.
Ya çok güzel yalan atıyorsun.
Bir şey soracağım.
As abi.
Melo konuş.
Melo söyle.
Tövbe estağfurullah. Abi oyunda kaç tane gözcü var?
Belli değil.
Bayağı var.
Sınırı yok onun.
Yeşillerin hepsi bile gözcü olabilir şu an.
Tamam.
Ben tek bir şey söylüyorum o zaman. Net bir infomu veriyorum. Ondan sonra asabilirsiniz.
He.
Mehmet abi katil, Zeus tuzak kurdu. Sedor da doktor. Dün gelen galiba o Sedor'du. Ya
Maşallah maşallah. Söyle söyle.
Bu arada Sedor konusunda ben de onaylayabilirim.
İsmail ya da Sedor kim olduğunu bilmiyorum. Sedor doktor. Poyraz abi.
Bende de doktor çıktı.
Heh.
Ben de onu.
Mehmet abi Poyraz abi öldürüyor. Sedor uyandırıyor. Zeus tuzak kuruyor. Ben Poyraz abi izliyorum. Yani Poyraz abi kurulan operasyonu böyle durduruyoruz.
Oğlum bir şey diyeceğim. Koran Koran oğlum o kadar yaşayan var.
Gelemem.
Niye benim rolümü direkt söylüyor?
Yapacak bir şey yok.
Mehmet'e asın.
Yani bana
Sedor'u koruyun, Mehmet'e asın.
Ya olay oğlum olay şu ki ben tuzağa yakalanmadım bir.
istediğiniz gibi. Yalan
Olay o. Tuzağa yakalanmadım.
Batuhan olabilir.
<laughs> Yalan.
Bana nereden döndü ya?
Ya.
Bak sabahtan beri diyorum şunu ya.
Tamam, benimkisi safelendi.
Abi Batu'nun tuzakçı olduğu kesinlikle uyuyun.
Geleceğim kızım, geleceğim geleceğim.
Hemen konuşmak istiyorum. Hemen konuşmak istiyorum.
Ben devralıyorum o zaman şeyi, moderatörlüğü.
Ya, alo, alo.
Bir saniye Betül abla. Ben sana rolümü gösterdim.
Dur dur, sırayla rol vereceğim.
Çabucak konuşmam lazım.
Söz vereceğim. Tamam.
Bir
Koran
Bir dakika,
dakika.
konuş.
bir dakika, bir dakika.
Koran konuş.
Bu mavi kim? Bebek olan.
Abla Wicked Boy, ben Wicked Boy'um.
Tamam.
Seni de safe'leyeceğim, haberin olsun.
Moderatörlüğü devralıyorum, bir sakin.
Korhan
Korhan, Korhan.
Karışmadım. Tamam Koran konuş.
Korhan. Tamam.
Heh, şimdi.
Bir dakika. Yo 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 yo. Bir dakika.
Dur Melo söz kesme, sırayla söz vereceğim.
Korhan konuşmasın. Hayır, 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 hayır. Tamam konuş.
Koran konuş.
Şimdi dün yaşananları anlatıyorum hemen. Ben gözcülük olarak yine Poyraz abiye gittim. Melo geldi, Tayfun geldi. Melo'nun zaten gözcü olduğunu biliyorum. Melo da beni gördü ki beni suçlamaya kalkışıyor şu an. Ama öldüren kişi Tayfun.
Koran ben de şu infoyu
Beni istiyorsanız asabilirsiniz.
Bu arada ben Melo'ya gittim dün.
vereceğim sonra. Dur. Dur dur abla.
Onu söyleyebilirim.
Bekle. Ben şunu söyleyeyim. Ben Koran'ın safe olduğunu bildiğim için Koran'a tuzak kurdum. Koran, o tuzağa da biri yakalandı. Büyük ihtimal katil. Katil Koran'ı öldürüp hani infolardan birini yok etmeye çalışıyor. Ben de bunu engelledim. Büyük ihtimalle beni öldürecek bu gece. Tahminim.
Ama kesin ve kesin Poyraz abi öldüren Tayfun.
Doktor. Tamam.
Kendimi safe'leyebilir miyim?
Doktor beni ya da Korhan'ı doktor tutsun. Ben Korhan'a gene tuzak atacağım. Doktor beni tutsun. Aynı şekilde bu tamam.
Konuşurken Space'e basarsanız çok sevinirim.
Kendimi savunabilir miyim?
Aynı şekilde bir safe üçgen oluşturalım.
Kimseyi.
Ondan sonra şey yapalım. Melo bir konuşmak istiyordu senden önce. Melo bir konuş.
Hı hı.
Yeter, Korhan konuştu.
Tamam. ISO.
Betül abla ben sana dün akşam rolümü gösterdim.
Space'e bas. Sedor sen misin?
Ben sana dün akşam rolümü gösterdim. Gelen bendim.
Ha tamam biliyorum seni. <laughs> Zaten. Yani şu anda Zeus.
Benim rolüme baktın mı Betül abla?
Bu arada ben bir dakika konuşuyorum. Şu an Zeus safe kapan kuruyorum dedi. Sedor safe. Wicked Boy safe.
Wicked safe. Safe.
Aynen. Tayfun ya benim üzerime ben gözcüyüm dedi ya da katil, emin değilim. Melo gözcüyüm dedi. Birkaç kişiye gittiğini söylemiş, ben orayı kaçırdım ama bende de ya kırmızı ya da yeşil gözcü olarak çıkıyor. Şu an tek bakmadığım Akreel'le Mylor. Onun dışındakiler bu şekilde.
Ben kendi rolümü söyledim abla.
Ben sana dün akşam geldim.
Bir dakika. Safe olmayanlar bak.
Ha, bana bir doktor geldi bu arada dün akşam.
Ben geldim.
Kesin
Ben kim sen Space'e basmadığın için şu an sesiniz birbirine karışıyor.
abla. Mylor, Mylor.
Ha, tamam.
Omor. Tamam şimdi safe olmadığına kesin olduğumuz kim abla? Sen bana bir onu söylesene.
iPhone geldim.
Tayfun'dan şüpheleniyorum. Diğer iki kişiye Akreel'e bakmadım.
Tayfun'dan ben de şüpheleniyorum.
Tayfun'a
Akreal'la Sedor'a mı bakmadın? Akreal'la Sedor'a bakmadın.
Akreel'le Sedor'a baktım. Mylor'a bakmadım.
Ha, Mylor'a bakmadın. Mylor bence zaten doktor başka safe'leniyorsa.
Sedor'un ikinci yeteneğini kullanmış olsa zaten şimdiye kadar benim üzerimde kullanırdı.
Ben sana ilk oyun geldim.
Büyücü çıkıyor. Onun
Tamam.
Konuşmayacağım abi.
dışında iyi biri.
Konuşabilir miyim? Çok acil konuşacağım.
Bir saniye dur. Doktor zaten başka claimleniyorsa ISO da doktor. ISO da safe'leniyor bu durumda.
Ben çünkü sana ilk el geldim.
Tayfun kesinleşiyor.
O zaman Tayfun'u
Tayfun'la Adem arasında kalıyoruz. Tayfun bir tık daha şüpheli olduğu için.
Oğlum ben kendi rolümü söylüyorum bir saattir anlama kıtlığınız mı var?
Hayır hayır abi direkt anlatıyorum. Bakın mevzu bitti.
Kesin olmadığı için.
Bak şu Tayfun zaten katil.
bitti bitti vakit bitti. Asacaksanız asın, asmayacaksanız
Asın abi. Tayfun'u asın. Tayfun daha demin öldürdüğünü biz kanıtladık. Sedor'un rolü biliniyor zaten.
Geciktirdik sadece Tayfun'u biz.
İsmail'i biliniyor, Adem'in biliniyor, Melo'nun biliniyor, benim biliniyor. Tayfun'un bilinmiyor bir tek. Tayfun kalk git buradan.
evde durdum durdum deyip deyip duruyor.
Tertemiz.
Yürü git.
Evde duydum diye diye evde temiz diyor.
<laughs> Şeyde ev Heh, ben şeyi söylemem, mavi rolü unuttuk biz ya. Mavi rolü de sonunda biz.
Beni şimdi.
Evet.
Adem özür dileyerek öbür dünyada görüşmek üzere kardeşim.
Adem yanında birini de götürecek, izleyin.
<laughs> Adem beni mi alacak?
Zeus'a mum koydum. Zeus'a mum koydum.
<laughs> Hadi hadi.
<laughs>
Ben köyüm için giderim.
Evet, mumcu görünüyor zaten. De niye ona veriyorsunuz? Mum koymuş alt tarafı.
Halkım için.
Esas katili bulsanız <laughs> diyecektim. Mavi verince gidiyor mu?
Evet.
Hı hı.
Ha tamam oldu.
Ben geleceğim, kurtaracağım seni.
<laughs> Bir de beta da yaptık.
Adios amigos muchas gracias.
Verin oy verin.
Meta da yaptık.
Hadi oy verin.
Oy verin lan. Kişi vermedi.
Ay.
Mel abla oy ver.
Mele büyük ihtimal.
Ya.
Ben vermedim.
Ben verdim.
Biri kim Zeus'a verdi?
Ver, fark etmez, istediğine ver.
Adem sen ver.
Mele Zeus'a ver. Mele Zeus'a ver. Zeus katil.
Ver ver ver. Ver.
Kafatasını tüküreyim o Zeus.
Zeus'a vermem, ben Zeus'un evini izledim.
<laughs>
Güle güle sana hortlak kardeş.
Ben dedim ama. Hatırlar
Ma
Yalnız hortla şey.
İlk kez
Aa,
Sana
görevimi doğru düzgün layığıyla
Aa,
bir dakika dur.
yaptım.
Abi.
Aa, ben deliyken oynamışım oyunu. Deliyken.
Ben kendime veriyorum puanımı.
oğlum ben bir şey soracağım ya.
Abi biz bir dakika, ben bir şey soruyorum.
Koran Koran hem kırmızı hem yeşil gözcü gözüküyor. Nasıl iş?
Aa,
O
Abi.
o
dedektif gittiği için abi.
rastgele.
dedektif iki tane seçenek sunuyor abi.
Yok. <clears throat> Onunla alakası yok. Tayfun baştan beri
Abi ben bad.
Yalnız
onaylasaydı beni var ya işin içinden tereyağı gibi çıkacaktık.
Ha sen onu suçladın.
yalnız deliyken oyunu nasıl
Hırsızı mırsızı sokacaktık araya.
Benim direkt peki katillere gidip bakmam.
yönettim?
<laughs>
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Ben deliyken güzel oynadım bu arada. Kabul edin.
Sen çok şey oynadın. Benim hep Poyraz abiye gitmem çok mantıklı oldu. Poyraz abi operatör.